Bugün inşaata gideceğiz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Oradaki aşırı korkunç. Bu sefer çatı katına da.
Arkadaşlar uzun zamandır inşaat videosunu hala çekmedik çünkü şu an çekiyorum.
Evet. Bir ara arkadaşlar.
Çünkü benim dışarıya çıkacak vaktim yok.
Benim de.
Olmuyor benim. Alvina beni çağırıyor.
<coughs> Arkadaşlar çatı katına da çıkacağız bu sefer.
Ya çünkü her türlü kadına
Keşke yanımızda bir erkek merkek olsaydı.
Gözü Alvina gelseydi diyeceğim ama Alvina gitmiş zaten gidiyorlar. Bir başka yere gidiyormuş gibi davranıyorum çünkü orası açık olabilir. Açık mıydı? Gidip baksam mı ben hızlıca koşarak?
Yürü. Ah.
Açık mı kapalı mı diye. Açık mı gidip ne yapacağız? Çünkü şu an sokakta kimse yok.
Evet.
Az önce sadece küçük bir çocuk gördüm beş yaşında. Arkadaşlar hediye almaca videomuzda kalanlar. O hala hediye almaca videosunu atmadık. Ama atarız yani. İnşaattan olmamış. Ya atsam mı? Oha kız yemiş.
Ben bitirdim.
Böyle pırım açıyor.
Biz ne mal gibi kardan yürüyor?
Cebimizde varsa bizi bilmiyoruz. Eğer ben doymazsam tıkınacağım yine.
Ben de. Arkadaşlar buraya gireceğiz ve çatı katına da gireceğiz.
Burası çok soğuk. Ben çok donuyorum kanka.
Ben de. Benim dondu. Buza bastım.
Ne yakalanırsak.
Ha?
Hızlıca girelim çıkalım.
Allah'tan sabah akşam olduğunu düşünce. <coughs> Arkadaşlar bir de orada çok fazla konuşmayabiliriz. Arkadaşlar buraya gireceğiz. Burada yapılmamış daha.
Yabancı gibi bir şey değil. Daha yapmamışlar sadece.
Yani.
Bir şeyin olduğunu pek sanmıyorum.
Ben de. Biz bir kere girmiştik arkadaşlar.
Neyse bu evin karşısında her an, her an biri bizi görebilir.
Ay bismillah.
Köpek çıkarsa ne bileyim orada çok, şu alt kısımda çok köpek var.
Yemin hiç.
Ama şu an köpek yok.
Sence var mıdır? Oğlum beni korkutma lan.
Gerçekten bir kere ben görmüştüm köpek şurada.
Hı.
Ama şu an yok.
Bence de yoktur şu anda, hiçbir köpek falan yok. Hadi.
Çöpünü buraya atma, tamam mı? Cebine koy. Arkadaşlar burası öyle, biz bir kere gitmiştik.
Yukarıdan ses geliyor.
Girmeyelim. Bak kanka korkutma beni. <laughs>
Arkadaşlar şimdi gireceğiz tabii ki de.
Ben sıçarım ama. Ama oğlum bir erkek lazım. Eymen'i mi çağırsak?
Hayır ben çok gerçek. Eymen daha korkaktır benden.
Of! Aklımı çıkardın.
Açma bu.
<laughs> Bir dakika biri var mı diye bakıyorum.
Ben Allah'tan korkarım abuk sabuk cinlerden.
Şimdi çarpılacağım.
Allah korusun.
<laughs>
Ay ben yine tıkırmak istiyorum.
Hayır yeme, hayır. Arkadaşlar şimdi de çekiyoruz. Bu yemek yiyor burada. Hayırdır? <laughs> Elim donuyor.
Ben çok üşüyorum.
Ya benim de.
Benim eldivenim.
Oğlum hadi gel. Gülme. Bir tane eldiveni bana ver. <laughs> Ver şurada. Bu da telefon tutacağım, elime takacağım.
Hele ver takayım sana, hayvan gibi sırıyorsun eldivenim eldivenime. Eldivenime dokunma. Tamam.
<laughs> Gel geç bayanlar önden hanımefendiciğim.
Bayanlara dönüyorsa erkeksin.
<laughs> Hadi yürü. Arkadaşlar şu anda ikimiz de korkuyoruz.
Gel benim.
Ay hayır ya. Gerizekalı.
Kamerayı diğer elinden tut.
<laughs> Elim donmaması için ben böyle yapıyorum.
Tamam işte bunu buraya geçir.
Hayır. Tamam gel. Arkadaşlar şöyle tutalım. Allah'ım korkarsak birbirimizi.
Benim niye bir tane parmağım?
<laughs> Kanka.
Kanka benim niye arkada bırakıyorsun?
Bismillah. Yok be, köpek möpek yok arkadaş.
Peki yok.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi e, sen bu arada bir kere inşaata girmiştik ama azıcık girmiştik, onu attın mı sen videosunu?
Atmadım.
Atmadın tamam mı?
Girelim.
Anne orada tel vardı sanırım.
Ha, ikinci kattaydı. Bismillah. Ha, böyle.
Hayır birden tırsmıyorum. Sevinçle biz çok geldik.
Evet.
Burası neresi böyle?
Burası şey, salon gibi.
Hatta biz burada saklanmıştık arkadaşlar. O videoyu atmayacağız ama.
Evet. Böyle bir yer. İnşallah yine mal gibi tellere basmaz.
Biraz telefon. Evet, bunun yüzüne bakıyorsun.
Evet.
Ve tuvalete saklanmıştık.
Yok, tuvalete değil. Ha evet.
Şuradaki.
<clears throat> Burası
Kanka git Allah Allah, niye her zaman böyle?
şöyle bir yer bura. Burada böyle.
Bunlar Granny oyunda mıyız biz?
Var mısın? Şöyle bir yer burada. Ha gerizekalı.
Haydi can etme.
Bu ev neden mezarlığın dibinde?
Bilmiyorum.
Ve neden park mezarlığın dibinde?
Park, bu ev alakası yani park niye?
Ne diyor? Araba düştü, ödüm koptu.
Ben de. Burası.
Hmm, çok üşüyorum. Burada köpekler arkadaşlar.
Evet, köpek boku. Ay.
Bu köpekler.
Balkon.
Şu an.
Şöyle gidelim.
Ben çıkalım hadi.
Neden? Orada.
Üst kata gidelim.
Şurası da banyo ile tuvalet.
Arkadaşlar ikinci kat var ya. İkinci katta bomboş bir yer, alan var.
Evet.
Abi biz buraya gerisini girmedik. Şimdi bu.
Şurası böyle.
Burada çok büyük. Orada bir tane koltuk var.
Burada koltuk var. Çok gezmeyelim buraları. Aynen oralara çok girmeyelim.
Ya buraya girmesek mi? Hani şey var ya, pencere.
Aynen. Burası da böyle.
Aynen aynısı.
Evet.
Üst kata gideceğiz diyeceğim ama orada sanki bir şey yok.
Kanka bak.
Hayır, koltuk gibi bir şey de gelip baksak mı?
Korkutma. Ha?
Gelip bakalım mı oraya?
Yok ya, bir şey yok.
Yürü, boş ver gel. Azıcık bir şey yiyeceğim ben gerçekten acıktım yine.
Burası. Ne?
Azıcık bir şey yiyeceğim.
Yeme, hayır. Kanka bak, hayır.
Neden?
Hayır.
Elimde tutuyorum.
Kanka mal mısın? Ben burada şey tutuyorum. Ay, burası da ikinci kat arkadaşlar. Üçüncü kata çıkmayacağız.
Kanka beni bekle. Çatıya niye çıkmıyoruz?
Çıkmayalım. Sen götün yiyorsa çık.
Niye?
Çık.
Senle de çıkacağız. Arkadaşlar çıkacağız.
Hayır. Kanka eyvallah, ben çıkmayacağım.
Yukarı gidiyoruz. Ama orada tel var, sakın basma.
Basmayacağım, merak etme. Senin mallığını ben yapmam. Burası da böyle. Burası yapıma geçmişler burayı.
Bakın işte orada burası.
Hı hı.
Bomboş.
Su çok açık.
Bakın.
O yüzden şöyle göstereyim.
Ben bir gelebilirim.
Burası da apaçık.
Şuna bakın.
Evet, orası delik arkadaşlar. Şöyle. Ah, baş parmaklarım dondu. Burası da böyle. Burası böyle yapıma geçmişler burayı. Buraya böyle yapıma geçmişler. Şurada odalar var. Burayı uzaktan çekim yapacağım çünkü teller var.
Ay kanka dur, dikkatli gidelim.
Ben buraya gidebilirsem giderim. Ben gitmeye çalışacağım. Hayır bekle, ben takip etsen. Aga gideceğiz.
Arkadaşlar or şuraya bas.
Annem buraya basacağım. Dur. Kanka bak. Bak. Nasıl gidek ya?
Kanka şuraya bas.
Tam ses çıkarma çok.
Ben tek mi gideceğim?
<laughs> Evet. <laughs> Kanka senin beynine.
Üst kata gidelim.
Üst kata ben gidemem.
Hadi biraz çıkar.
Aynen. Arkadaşlar şu...
Video çok kısaydı ya ama hızlıca çıkmamız lazım.
Evet. Kısa olsun çünkü biz korkuyoruz bildiğiniz üzere.
Ama üçüncü katı başkasıyla bir zaman gideriz.
Yanımızda bir... Aynen.
Biz iki kız hayatta gidemeyiz.
Evet.
Elbet bir kişi daha lazım bize.
Yani.
Gidip çağırsak mı acaba Eymen'i?
Hangisi?
Eymen, Eymen.
Çağıralım mı? Eymen gelmez hayatta.
Gelmez ya. Gelmez.
Annesine söylerim. Bugün videomuzun sonuna geldik. Görüşürük.
Bye bye.
Eldivenle görüşürüz diyeceğim. Bay bay arkadaşlar. Aa, bay bay. Kapan lan. Şey. Kapatayım. Bay bay. Bay. Bay.